O güzel konağa ayak bastığında o andan ne olabileceğini asla hayal etmezdi. Zengin kültürü ve gelenekleriyle tanınan Konya şehrinde Yaren, zorluklar ve umutlarla işaretlenmiş bir yaşam sürdü. yirmi iki yaşında, ilk çocuğuna hamile kaldığında, taşıdığı bebeğe iyi bir hayat sunmayı hayal etti. Yaren muhafazakar ve titiz bir ailede yetiştirildi. Hamileliği duyurduğunda destek almayı bekledi ancak hor gördü. Hamileliği evlilikten kabul edemeyen ailesi bağlarını kırdı. Onu bu kadar önemli bir anda yalnız bıraktı. Çocuğun babası Kerem, Yaren'in sevmeyi düşündüğü, ancak olgunlaşmamış ve sorumsuz olduğunu kanıtlayan bir adamdı. Hamileliği öğrendikten sonra ortadan kayboldu. Yaren'i bir çocuğu kendi başına yetiştirme ağırlığıyla bıraktı. Kararlı olarak basit bir mahallede küçük bir daire kiraladı ve kendilerini ve bebeği desteklemek için garson olarak çalışmaya başladı. Zor aylardan sonra en çok beklenen gün geldi. Çocuğunuzun doğumu Emir Yaren, bebeği kollarında tutarken heyecanla ağladı ve onu ne pahasına olursa olsun korumaya küfretti. Bununla birlikte yeni bir mutlu aşamanın başlangıcı olması gereken şey hayal edilemez bir kabus haline geldi. Doğumdan sonraki sabah Yaren korkunç bir boşlukla uyandı. Yatağının yanındaki beşik boştu ve oğlu kaybolmuştu. Hastane karıştırılmıştı. Güvenlik kameraları yeni doğanı alan kimliği belirsiz bir kadın gösterdi. Polis çabalarına rağmen soruşturmalar ilerlemedi ve Yaren harap oldu. Önümüzdeki aylar karanlıktı. Umutsuzlukla tüketilen Yaren, tüm polis karakollarını ziyaret etti, sokaklara poster koydu ve oğlunu bulmak için yardım etti. Kötü ücretli işlerde uzun saatler çalışarak her kuruşu özel dedektif kiralamak için kurtardı. Yine de yıllar cevapsız geçti ve Emir'i bulma umutları ortadan kalkmaya başladı. Sonuçta Yaren pes etmeyi reddetti, acı belirlenmişti. Bir şekilde kaderin onu oğluyla birlikte toplayacağını biliyordu. O zaman, beş yıl sonra hayatını değiştirecek fırsat ortaya çıktı. Yoğun bir restoranda müşterilere hizmet verirken Yaren, yerel bir gazetede bir duyuru gördü. Konya'da zengin bir aile, beş yıllık bir çocuğa bakmak için bir dadı arıyordu. Çalışmanın tanımı iyi bir maaş ve iyi koşullar vaat etti. Yaren'in yıllardır görmediği bir şey. Güvensizliğe rağmen başvurmaya karar verdi. Röportaj gününde Yaren, şehrin birinci sınıf bölgesinde bulunan Alkan'ın lüks konağına girerken korkutuldu. Ev, alışkın olduğu sadeliğe tam bir tezat oluşturuyordu. Ailenin patriği Harun Alkan ile kısa bir görüşmeden sonra Yaren işe alındı. Harun ciddi ama kibar bir adamdı. Karısı Lale'nin oğulları Deniz'i yetiştirmekle pek ilgilenmediğini açıkladı. Sorumluluk ona düştü ve Harun aile işini yönetirken çocuğa bakabilecek birini arıyordu.
Deniz ile ilk kez buluştuktan sonra Yaren açıklanamaz hissetti. Çocuk utangaç, neredeyse uzaktı. Ama gözlerinde ona Emir'i hatırlatan bir şey vardı. Bu düşüncelerden kurtulmaya çalışmasına rağmen ona ne kadar bağlı hissettiğini görmezden gelemedi. Sonraki haftalarda Yaren kendini tamamen işe adadı. Sadece Deniz'le ilgilenmekle kalmadı. Aynı zamanda duygularını anlamanın yollarını da aradı. Harun daha önce ayrılmış ve şimdi sevinç belirtileri gösteren çocuğunun davranışındaki farkı fark etmeye başladı. Bu arada Lale giderek daha fazla görünmüyordu. Seyahat ve sosyal etkinliklere kendi ailesinden daha fazla zaman harcadı. Bu, Yaren ve Harun için zor yaşamları hakkında güven alışverişinde bulunarak yaklaşma fırsatları yarattı. Ancak Yaren, kaderin her şeyi değiştirecek sırları ortaya çıkarmak üzereyken hayal etmediğini düşünerek Dina'ya odaklanmasını sürdürdü. Deniz ile bir arada yaşama Yaren'in hayatına sevinç ve özlem karışımı getirdi. İlk günden itibaren çocuk onunla beklenmedik bir yakınlık gösterdi. Genellikle ayrılmış ve hatta başkalarıyla hatta risk ve olmasına rağmen Deniz evin etrafında Yaren'e gidiyordu. Küçük görevlerde ona yardım etti ve şirketinde sık sık güldü. Aralarında Harun'un bile anlayamayacağı bir bağlantı vardı. "Asla kimseyle böyle değildi," diye itiraf etti Harun. Yaren'in bahçede Deniz ile oynamasını izlerken itiraf etti. "Çocuklarla başa çıkmak için özel bir hediyeniz olabilir." Yaren gülümsedi ama içeride bir melankolik hissetti. Renyan ile zaman geçirmeyi severdi ama gülüşü ona Emir'i hatırlattı. Ve kaçınmaya çalışmasına rağmen bazen ikisi arasındaki benzerlikleri fark etti. Konsantre edildiğinde alnın inkar şekli veya yeni bir şey keşfettiğinde gözlerindeki parlaklığı. Alkan konağındaki günler hızla geçti. Lale hala yoktu. Neredeyse yabancı a existência do filho. Nadir görünüşlerinden birinde Yaren, Harun ile bir yatılı okula Deniz göndermesi gerektiğini söyledi. Çünkü geleceği için daha iyiydi. Harun, no entanto, recusou veementemente a ideia. "Nosso filho precisa de amor, Leile, não de distância," ele respondeu, encerrando a discussão. Yaren percebeu que, apesar da fachada rígida, Harun era um pai dedicado, embora sobrecarregado pela ausência emocional de sua esposa. Essa dedicação fazia com que ele dependesse cada vez mais de Yaren, e os dois começaram a conversar com frequência.
Harun compartilhava histórias sobre sua infância em Konya e os desafios de administrar os negócios da família. Em troca, Yaren falava sobre sua vida antes de trabalhar na mansão, embora evitasse mencionar Emir e a dor de sua perda. Certo dia, Harun surpreendeu Yaren com um presente para Deniz, uma bicicleta. Ele pediu a ajuda dela para ensinar o garoto a pedalar, e os três passaram a tarde no jardim. Deniz, que nunca havia andado de bicicleta antes, ria enquanto tentava se equilibrar, e Harun observava de longe com um sorriso no rosto. "Você trouxe luz para esta casa, Yaren", ele disse, em um momento de sinceridade. Apesar do elogio, Yaren sentia-se inquieta. Havia algo sobre Deniz que ela não conseguia ignorar, como se o destino estivesse tentando lhe dizer algo. Essa sensação cresceu ainda mais em um dia aparentemente comum. Era uma tarde ensolarada, e Yaren decidiu levar Deniz para cortar o cabelo. Berber de dönüşlerini beklerken, çocuk yere binme bloklarıyla oynadı. O zaman Yaren kalbini durduran bir şey fark etti. Deniz'in arkasında, Emir'in sahip olduğu ile aynı küçük bir doğum işareti. Bir an için Yaren'in dünyası donmuş gibiydi. Markaya tekrar baktı, kendini sadece tesadüf olduğuna ikna etmeye çalıştı. Ama bu keşfin çok daha büyük bir şey ifade ettiği hissini ortadan kaldıramadım. De volta à mansão, Yaren começou a observar Deniz de forma diferente. Her ayrıntıyı fark etmeye geldi. Yüz özellikleri, jestler, hatta konuştuğu gibi. Ne kadar çok bakarsa Emir'i inkarda gördü. Şüphe onu tüketti ama dikkatli olması gerektiğini biliyordu. Alkan'ı kanıt olmadan bu kadar ciddi bir şeyle suçlayamadım. Ya yanlış olsaydı? Ayrıca, Harun oğlunu açıkça seven ve ona güvenen bir adam olan yüzleşebilir? Her gün Yaren içindeki gerilim arttı. Deniz'in o eve nasıl geldiğini merak etti. Harun bir şey biliyor muydu? Yoksa Lale dahil miydi? Enquanto tentava montar o quebra-cabeça em sua mente, Yaren prometeu a si mesma que descobriria a verdade, não importa o custo. Yaren için geceler daha uzun oldu. Deniz'in arkasındaki küçük doğum işaretinin görüntüsü aklından çıkmadı. Kendisini bunun sadece bir tesadüf olduğuna ikna etmeye çalıştı ama kalbi tam tersini söyledi. Dejavu hissi yoğundu ve Emir'e acı verici bir netlikle hatırlattı. Bir sabah Yaren hareket etmeye karar verdi. Konaktaki herkesin uyuduğunu sağladıktan sonra Reda'nın odasına gitti. Uyurken çocuğun yanına oturdu, sakin yüzüne ve ona oğlunu çok hatırlatan özelliklere hayran kaldı.
"Se você for mesmo meu Emir, eu juro que nunca mais vou deixar você ir", murmurou com lágrimas nos olhos. O andan itibaren Yaren gizli bir şekilde araştırmaya başladı. Konaktaki belgeleri aradı ve her zaman şüphe uyandırmamaya özen göstererek ekstra dikkatle konuşmalar duydu. Lale'nin çocuğu karnına taşıması gereken birine garip görünen Deniz'in hamileliğinden nadiren bahsettiğini buldu. Aramalarından birinde Alkan ailesinin eski fotoğraflarından oluşan bir albüm buldu. Curiosamente, não havia uma única imagem de Lale grávida ou segurando Deniz recém-nascido. Albüm, şüphelerini daha da artıran yaklaşık bir yaşında Deniz ile başladı. Küllerde gizli bir gizli. Enquanto isso, Yaren continuava a desempenhar suas funções normalmente, mas sua mente estava sempre em busca de respostas. Bir gün, Harun'un odasını düzenlerken, kilitli bir çekmecenin altına gizlenmiş bir belge klasörü buldu. Ela hesitou, mas a curiosidade foi mais forte. Klasörün içinde bir Deniz doğum belgesi ve sürprizine göre başka bir şehirde özel bir evlat edinme kliniğinin alınması vardı. Kalbin atış, Deniz'in gerçekten Emir olabileceği ilk somut parça buydu. A ansiedade a dominou, mas ela sabia que precisava manter a calma. Konağın dışında yardım almaya karar verdi. Yaren, araştırmacı bir gazeteci olan eski bir güvenilir arkadaşı Cemil ile temasa geçti. Hikayesini, nerede çalıştığını veya Deniz'in kimliğini ortaya çıkarmadan anlattı. Cemil ilgisini çekti ve gerçeği keşfetmesine yardımcı olacağına söz verdi. Cemil'den haberler beklerken Yaren iç bir savaşla karşılaştı. Onun bir kısmı, Harun'un katılımı olmadığına inanmak istedi Emir'in kaçırılmasıyla. Sevgi dolu ve samimi bir baba gibi görünüyordu ama bulduğu belgeler onu yeni bir ışık altına aldı. Yüzleşme ve keşifler. Bir gece, Yaren Deniz'i uyuturken elini tuttu ve ona her zaman suskun bırakan büyük parlak gözlerle baktı. "Yaren teyze, beni asla terk etmeyeceksin değil mi?" diye sordu çocuk masum bir ses tonu olan. Göğsünde bir gerginlik hissetti ve şefkatle cevap verdi. "Asla aşkım, asla." Bu sırada Cemil sonunda açıklayıcı bir şey buldu. Yaren'i şok edici bilgiyle çağırdı. Harun'un belgelerinde belirtilen klinik, yasadışı evlat edinme vakalarına katılmak için geçmişte araştırılmıştı. Vahiy Yaren'i harap etti ve gerçeği karşılamak için her zamankinden daha kararlı hale geldi. En iyi yaklaşımın daha fazla kanıt toplamak ve daha sonra doğrudan Harun ile konuşmak olduğuna karar verdi. Ertesi sabah Harun odadaki gazeteyi okurken Yaren bir cesaret ivme hissetti ve çevreye girdi. O anın her şeyi değiştirebileceğini biliyordu ama sonuçlarla yüzleşmeye hazırdı.
Harun Bey, seninle çok önemli bir şey hakkında konuşmam gerekiyor. Harun, Yaren'in sesindeki ciddiyetten şaşkınlıkla gözlerini gazeteden kaldırdı. Gazeteyi bir kenara bıraktı ve hissettiği bir jestle belirtti. Tabii ki Yaren ne oldu diye sordu, ilginç bir ifadeyle. Yaren tereddüt etti. Kalbi hızla attı ve zihni doğru sözleri bulmak için mücadele etti. O anın geleceğini tanımlayabileceğini ve inkar edebileceğini biliyordu. Harun Bey, bilmem gereken bir şey var, haftalarca uykumu alan bir şey dedi. Bu inkarla ilgili. Harun'un gözleri daraldı, öne eğildi. İfade şimdi daha ciddi. Tam olarak ne demek istiyorsun? Yaren devam etmeden önce derin bir nefes aldı. Odanızda bazı belgeler buldum. Deniz doğum belgesi ve bir evlat edinme kliniğinin alınması. Bunun benim hesabım olmadığını biliyorum. Ama bir şey bana bu hikayede göründüğünden daha fazlası olduğunu söylüyor. Harun'un yüzü gergindi. Aniden durdu ve açıkça rahatsız olan odanın etrafında dolaşmaya başladı. Bunun seninle hiçbir ilgisi yok Yaren, dedi konuyu sona erdirmeye çalışarak. Ama Yaren geri çekilemedi. Lütfen Harun Bey, gerçeği bilmem gerekiyor. Rendene ilk kez baktığımda açıklayamayacağım bir şey hissettim. Ve doğum işaretini gördükten sonra kaçırılan oğlumla aynı olduğunu fark ettim. Harun yürümeyi bıraktı, yavaşça Yaren'e döndü, gözleri bir suçluluk ve endişe karışımıyla dolu. Yaren, bilmiyordum, diye başladı, sesi alçak. Deniz'in oğlun olabileceğini bilmiyordum. Bu kelimeler bir şoktu. Harun, görünür zorluklarla, yıllarca Lale ile bir çocuğa sahip olmak için hayal kırıklığına uğramış girişimlerden sonra, kliniğe bir çocuğu evlat edinmeye güvendiğini söyledi. Her şeyin yasal olarak yapıldığına inanarak, Deniz'in kökenini hiç sorgulamadığını itiraf etti. Lale beni terk ettiğinde, Deniz'e olan ilgisini tamamen kaybetti. Kendimi yalnız yetiştirmeye adadım. Ama böyle bir şey olabileceğini hiç hayal etmedim. Yaren bir rahatlama ve öfke karışımı hissetti. Bir yandan, Harun adam kaçırma konusunda gerçekten masum görünüyordu. Ancak diğer yandan kliniği asla araştırmadığı gerçeği affedilemez bir ihmal gibi görünüyordu. Harun Bey, gerçeği bulmalıyız. Maliyeti ne olursa olsun kararlılıkla ilan etti. Harun'un desteğiyle Yaren, D N A testi yapmak için bir laboratuvar aradı. Sonuçları beklerken aralarındaki bir arada yaşama gerginleşti. Harun Yaren'i rahatlatmak için elinden geleni yaptı. Ancak duygusal çöküşün eşiğindeydi. Etrafındaki kasırgadan habersiz olan inkar, Yaren'in günlerini sevmeye devam etti. Her gülüş, her jest, kalbini aslında emir olduğuna inandırdı. Sonunda sonuçların günü geldi.
Harun ve Yaren birlikte laboratuvara gittiler. Her ikisi de sessizce. Zarf teslim edildiğinde Yaren onu açmak için tüm cesareti toplamak zorunda kaldı. Titreyen ellerle kalbinin zaten bildiklerini doğrulayan kelimeleri okudu. Denizoğlu Emir'di. Belgeyi tutarken gözyaşları Yaren'in yüzüne indi. Harun elini omzuna koydu, biraz rahatlık sunmaya çalıştı. "Düzeltmek için ne gerekiyorsa yapalım Yaren," dedi içtenlikle. O gece Yaren, Deniz'e her zamankinden daha güçlü bir şekilde sarıldı. "Sen benim, sevgili oğlum. Sonunda tekrar birlikteyiz," diye fısıldadı kollarında uyurken. Ancak hedef hala zorlukları saklı tuttu. Yaren bu vahiyin sonuçlarıyla nasıl başa çıkacak? Harun geçmişinin seçimleriyle nasıl karşılaşacak? Vahiy izleyen günler Yaren için duyguların kasırgıydı. Emir'i geri almanın basit gerçeği, şimdi Deniz olarak adlandırıldı. Yıllarca süren acı çektiği boşluğu doldurdu. Ancak gelecek hala belirsiz görünüyordu. Harun, nihayet gerçeği bilmekten kurtulmasına rağmen suçluluk ve kayıp karışımı ile karşı karşıya kaldı. Yaren'in Deniz'in annesi olma hakkına sahip olduğunu biliyordu. Ancak oğlu olarak yetiştirdiği çocuktan uzaklaşma fikri ezici. Bir gece Harun Yaren'i konuşmaya çağırdı. Oturma odasında oturdular. Aralarındaki ruh hali sakinleşti. Ancak şanssız duygularla yüklendi. "Yaren, Deniz'in kökenini sorgulamadığım için kendimi asla affetmeyeceğimi bilmenizi istiyorum. Ama şimdi önemli olan, her zaman olması gereken yerde olması," dedi Harun, sesi ambargo yaptı. Yaren, samimiyetle şaşkınlıkla elini tuttu. "Harun Bey, sen o yıllarda ihtiyacı olan babaydın. Bunun için asla yeterince teşekkür edemeyeceğim. O bizim oğlumuz bir şekilde." Bu sözler Harun'un kalbindeki ağırlığın bir kısmını rahatlattı. Deniz Good için çocuğun yeni gerçekliğe uyum sağlamak için zamanları olacağını ve Harun'un hayatında mevcut kalacağını kabul ettiler. Birkaç ay sonra Yaren ve Deniz her zamankinden daha mutluydu. Yalnızlığın ve belirsizliğin bir zamanlar hüküm sürdüğü ev, şimdi kahkahalarla doluydu. Yaren işe geri döndü ama her zaman oğluna kaliteli zaman ayırmaya bir noktaya değindi. Deniz'in doğum gününde Yaren, Harun, arkadaşlar ve komşularla küçük bir kutlama düzenledi. Parti sırasında Harun, Yaren ve Deniz'i birlikte izledi. O kadar doğal ve sevgi dolu bir bağlantı onu neredeyse gözyaşlarına getirdi. "O ait olduğu yer," diye fısıldadı Harun. Deniz'in yeni hayatında destekleme rolünü tamamen kabul etti. Günün sonunda herkes gittiğinde Yaren, kucağında uyuyan bir inkiz ile kanepeye oturdu. Çocuğa baktı ve fısıldadı. "Benim küçük Emir'im, bir daha asla ayrılmayacağımıza söz veriyorum." Sevginin herhangi bir engelin üstesinden gelebileceğine inanıyorsanız, şimdi kanala abone olun ve bir sonraki heyecan verici hikayelerimizi kaybetmemek için bildirimleri etkinleştirin.
Henüz çıkma. Ekranda görünecek videoya tıklayın ve kalbinize dokunacak başka bir hikaye keşfedin.